Değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Bugün yine başlarken çok özel, çok güzel bir haberle başlıyoruz. Üçüncü çeyrek büyüme rakamları açıklandı malumunuz. 7.4 büyümüşüz. Büyüme ne demek arkadaşlar? Büyüme demek yatırımların artması demek, üretimin artması demek, istihdamın artması demek, ihracatın artması demek. Büyüme demek herkese, bu ülkede yaşayan 84 milyona, 84 milyonun üzerindeki insanımıza refah payının efendim çok daha fazla yansıması demek. İnşallah bunlar olacak, göreceğiz Allah'ın izniyle. Bundan sonra biz büyüme odaklı ekonomik zemin oluşturuyoruz. Onun da göstergeleri burada. Hazine Maliye Bakanımızın açıklamaları yürekleri ferahlattı elhamdülillah. Daha iyisi olacak. Sayın Cumhurbaşkanımız her vesile altını çiziyor. Her zaman mutlaka vurgu yapıyor ki biz milli yerli duruşla ülkemizi çok daha ileri seviyelere, çok daha ferah feza zeminlere taşıyacağız. İşte bunun bir ucudur bu. Bir önceki büyüme rakamları açıklanmıştı. %21'in üzerindeydi. Şimdi %7.4 çok çok yüksek bir rakam, çok özel bir rakam. Bundan dolayı insanlarımızın da mutluluğu, huzuru artıyor arkadaşlar. Ve biz altını her zaman çiziyoruz. Diyoruz ki biz millet için siyaset yapıyoruz. Halkımız için siyaset yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, yanımda muhtarlarımız var. Erzurum'dan sivil yapıyı, sivil toplumu ifade eden isimlerimiz var. Buraya niye gelmişler? Ankara'ya niye gelmişler biliyor musunuz arkadaşlar? Talepte bulunmaya gelmişler. Ne adına talepte bulunmaya gelmişler? Köyleri, mahalleleri için daha fazla efendim zemin iyi olsun diye işte bir takım beklentilerini dile getiriyorlar. Bizim zaten istediğimiz de budur. İnsanlarımızla iç içe beraber ne lazım geliyorsa sahadan aldığımız efendim bilgilerle yürüyoruz siyasetçiler olarak ve ona göre de huzur enjekte ediyoruz. Evet, dünyada gelişen bir ekonomik inkıraz var. Bizim dışımızda, bütün dünyada yaşanıyor bunlar. Bunu insanlarımız da biliyor. Yanımdaki muhtarlarımız bizim fevkimizde bu gelişmeleri biliyorlar. Ve ülkemize yönelen, dışarıdan yönelen faullü girişimleri en iyi onlar bize anlatıyorlar. İşte bugün yanıma geldiler, bana anlatıyorlar. Amerika nasıl bakıyor bize? Avrupa nasıl bakıyor bize? Dışarıdan nasıl bir efendim yürüyüşümüzü engellemek için gayret var? Hepsini onlar bizim fevkimizde biliyorlar. Dolayısıyla arkadaşlar biz buna göre yürüyünce, yani rotayı da halk çizince hata yapmıyoruz. Hata yapmamaya en azından en asgari düzeyde hata yapıyoruz biz. Öyle olduğu için de milletin yüreğinde yer buluyoruz. İşte muhtarlarımız bakın, Horasan Çayırdüzü Mahalle Muhtarımız Dursun Can Polat. Yeşildere Mahalle Muhtarımız Selçuk Demir. Değirmenler Muhtarımız Ömer Tokyürek. Molla Melik Mahalle Muhtarımız Bilal Arslan. Azap Mahalle Muhtarımız Mustafa Şahsuvaroğlu. Hepsi burada. İbrahim Hakkı Hazretleri'ni ifade eden sivil yapı var. Çok sayıda insan iştirak ettiği çok özel bir sivil yapı. Raci Bey burada, Abdullah Bey burada.
Hep birlikte bir gayret üzereyiz. Niye muhtarlarımızla beraber buradayız? Muhtarlarımızın düşüncelerini izah için, size yansıtmak için buradayım. Daha önce de defalarca burada söyledim ki biz insanlarımız ne derse onu buraya getirip aktarıyoruz. Evet, köylerde sıkıntı var. Elbette kuraklık yaşadık. Onu anlatıyor arkadaşlarımız. Su problemi yaşıyoruz. Anlatıyorlar. Baraj talepleri var. Eyvallah. Onlar da biliyor ki bunu ancak ve ancak Recep Tayyip Erdoğan, bunu ancak ve ancak AK Parti kadroları yerine getirir. O yüzden yanımızdalar ve o yüzden bize ila nihaya destek veriyorlar. Sonuna kadar destek veriyorlar. Ben de sizlerin huzurunda onlara minnettarlığımı ifade ediyorum arkadaşlar. Biz Cumhur İttifakı olarak hep söyledik. Milletle beraber yürüyeceğiz sonuna kadar. Bakın, karşı taraftaki ittifakın suni olduğuna her zaman vurgu yapıyorum. Çok suni bir yapı karşı taraftaki ittifak ve şimdi tartışma ne? CHP ile İyi Parti arasındaki tartışma şu. İyi Partililer diyor ki bize ağabey muamelesi yapıyorlar CHP için. Biz bunu asla kabul etmeyiz. Biz müstakil bir partiyiz. Dolayısıyla bize bir karar alıp dikte edemezler diyor. Dikte edildiğini ifade ediyorlar. Kim söylüyor bunu? İyi Partililer söylüyor. Kendi aralarında bir insicam yok. Aralarında bir birliktelik, bağ yok. Oysa biz öyle miyiz? Bakın bugün Sayın Bahçeli grup toplantısı yaptı. Orada çok berrak mesajlar verdiğini. Ayrımız gayrımız olmadan yürüyoruz biz. Allah'ın izniyle de birlikten bir rahmet doğuyor, bir bereket doğuyor. Bu böyle de devam edecek inşallah. Millet İttifakı'nın öbür ayağında ne var arkadaşlar? HDP var. Bunu da hepimiz biliyoruz. HDP ile ilgili Yargıtay Başsavcısının vermiş olduğu mütalaa var. Bildirdiği görüş var. Ne diyor? Kapatılması lazım. Esaslı doneler var diyor. Elbette biz bu noktada şunu söylüyoruz. Siyasi ekip olarak diyoruz ki arkadaşlar, biz millete hizmet ederken kanunlar çerçevesinde hizmet etmek durumundayız. Milletin birliğini, devletimizin bütünlüğünü asla göz ardı ederek yürüyemeyiz diyoruz. Kim ki göz ardı eder mutlaka kanunlarla bir müeyyideye muhatap olur diyoruz. HDP de buna muhataptır şu anda. Yani böyle bir davanın açılması bile HDP için yeter züldür. Yeter problemdir zaten. Bunların yürüyüşü için ne kadar büyük bir sıkıntı olduğunu bu gösteriyor zaten. HDP maalesef arkadaşlar bir defa bile PKK'yı kınamamış bir yapıdır. Onlarca, binlerce, yüzlerce, on binlerce insanımızın katili olan PKK'ya dönük bir sahiplenici halleri var. Bunu da devlet tabii ki kendini koruma noktasında bu neviden bir mekanizma işletiyor. Açılan davalara muhataplar. Yani bir tarafta Cumhur İttifakı var, milletin yanında yekpare duran, öbür tarafta Millet İttifakı var, kendi içinde paramparça bir hal ifade eder.
Dolayısıyla da bu halden insanlarımız da efendim haberdarlar ve bize gelip söylüyorlar. Yaparsa AK Parti yapar diyorlar. İşte burada insanlarımızla beraberiz. Onların tercümanı olarak söylüyorum. Onların milletvekili olarak söylüyorum. Onlardan aldığım efendim kanaatleri size aktarıyorum. Ve sizin huzurunuzda onlara da milletimize, muhtarlarımızı, efendim sivil toplum örgütlerini de burada ad ederek onların şahsında bütün milletimize şükran duyduğumuzu ifade ediyorum arkadaşlar. Ve değerli arkadaşlarım, 30 Kasım nedir biliyor musunuz? Mecliste hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir yazısı var ya, o yazının asıldığı gündür. Hakimiyet kayıtsız ve şartsız milletindir. Eyvallah. Milletimiz ne derse o mecliste o olur. Milletin dediğinin aksi hiçbir şey hayat bulmaz. Biz buna inanıyoruz. Bu hal üzere de AK Parti olarak, AK kadro olarak yürüyoruz. Bundan dolayı da müftehiriz. Yani bir gururumuz var ki şükrediyoruz Cenab-ı Hakk'a ki böyle bir yapının içerisinde yer almışız. Bugün yine arkadaşlar Dünya Şoförler Günü 30 Kasım. Şoförlerimizi de canı yürekten tebrik ediyorum günlerini. Onlara da sıhhat üzere bir hayat diliyorum ve kazasız belasız huzur üzere efendim araçlarını kullanmalarını diliyorum. Kendilerine burada bu vesileyle tebriklerimi, takdirlerimi sunuyorum. Bir başkası arkadaşlar 1853 yılında Rus donanması tarafından Sinop Limanı'na düzenlenen baskında şehitlerimiz var bizim. 2800 deniz şehidimiz var. Bugün 30 Kasım 1853'te yaşanmış. Onları da unutmuyoruz. Her vesile burada söylüyorum arkadaşlar. Şehitler şeref varakalarımız. Dünya durdukça onları unutmayacağız. Kimi şehitlerimiz var ki bir ay önce şehit olmuş, 3 gün önce şehit olmuş. Hiç önemli değil. 1853'teki şehitleri de unutmayacağız. Tarih boyunca devletlerimizin efendim inşasında görev almış, millet adına, devlet adına can vermiş kim varsa ila nihaye onları yüreğimize gömdüğümüzü ifade ediyoruz. Ve işte bu 2800 deniz şehidimizi de rahmetle, minnetle anıyorum ve ruhlarına Yasin-i Şerifler, Fatiha-i Şerifler olsun diye de burada niyazda bulunuyorum. Hepinize de saygı sunuyorum. Sual varsa alırım.
Efendim bir sorum olacaktı. Fox TV'den Beril Özkan efendim. Bugün resmi gazetede yayımlandı. Ormanlar Kanunu'nda bir değişiklik yapıldı. Kamu yararına ve zaruri oldukça ormanların, tüm ormanların yapıya açılması şeklinde bir karar alındı. Yap işlet devret modeliyle bazı işletmeler oraya yapılabilecek ve daha sonrasında onların işletme hakkının da devredileceği de yazıyor o resmi gazetedeki değişiklikte, kanun Değişikliğinde bazı kesimler bunu ormanların talana açılması olarak yorumlandı. Çünkü ormanlar yapılaşmaya açılıyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Şimdi arkadaşlar biz millet adına hareket eden bir yapıyız. Milleti müreffeh kılmak için ne lazım geliyorsa onları yapan bir kadroyuz. Müfteri hallerle hiçbir ilgimiz yoktur. Bu sorduğunuz suale de bir bakmak lazım. Bir bakayım, araştırayım, ona göre cevap verelim. Efendim çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.